Selam arkadaşlar, ben Furkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir araba oyunu oynuyoruz. Araba oyunu zaten oynamamıştık herhalde. Hiç. Bilmiyorum. Bakın şimdi bugün yani çevremin dışı olsun gibi size haritaları göstereceğim. Arkadaşlar fazla sesi var diye. Gördünüz mü arkadaşlar, çok sesi var. Oha, 2 saniyede 140'a bastım. Arkadaşlar kamera modu değiştirmek istiyorum. Böyle 3 farklı kamera modu var. En sesli ve en kolay oynanabilir modu bu kamera modu. Oha. Bu arada aynı arkadaşlar, sizin sağınızda mı solunuzda mı bilmiyorum ama benim solumda bir tane kırmızı çizgi var. Skor ve mesafenin altında. <clears throat> O canımız. Kırmızı, eğer kırmızı çizgi dolunca bütün canımız gidiyor. Yani %100 olunca çizgi tamamen ölüyoruz. Oha oha. Arkadaşlar bu çok iyi. Diyorum. Öldüm. Arkadaşlar öldüm. Evet. Böyle bir şey. Şimdi diğer haritaları göstereyim. Gelin arkadaşlar. Çöl. Arkadaşlar ilk defa çölü oynuyorum şu an. Yine normalmiş. Oha! Çöl çok zor lan. Çok hızlı gidiyorlar botlar. Heh. Böyle daha kolay.
Arkadaşlar size bir tane haritada bir şey göstereceğim. İki tane özellik var şu an. Size göstermediğim. Hı. Evet arkadaşlar, korna var. Bir diğerini sonra göstereceğim en son. Lan. Bari çarp ya bir yere, öl. <clears throat> Sonsuza kadar böyle mi gidecek bu? Evet. Yo, ölebiliyorum. Oha, taklattım. Arkadaşlar şansıma bakın. Arkadaşlar drone da var. Tamamdır. Lan. Al bakayım. Siyah arabanın önünü keseceğim. Ha, ölmüş zaten siyah araba. <coughs> Arkadaşlar bu sefer 180'de gidince çarpacağım. Yoksa ölemiyorum. Woo! Anne lan. Keşke o şansımı kullansaydım. <clears throat> 170. Çok güzel. Şimdi sadece çarpacak bir tane araba kaldı.
Gel lan buraya. Çat. Arkadaşlar çok iyiydi. En çok burada gittim ben.
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Lan. Gir. Çevrim dışı. Evet arkadaşlar. Drift atabilme özelliği var. Lan. Heh. Ama burada korna yok. Drift konusunda birazcık çaylağım. Uy, arabayı uçurma konusunda ama proyum. Bakın arkadaşlar şimdi. Olmadı, bekleyin bir dakika. Lan. Heh, şimdi olur belki. Ya niye olmuyor? Sonsuza kadar gidebiliyorum ben böyle drift ata. Arkadaşlar alan çok küçük ya. Yoksa çok kolay. Sonsuza kadar yapabiliyorum. Oldu. Arkadaşlar böyle bir şey de yapabiliyorum. Hem drift hem de el freni. Oha! Zaten drift'te el freniyle beraber olurmuş. Çok iyi lan. Arkadaşlar çok iyi. Woo! Çok iyi park ettim <laughs> arabayı. <laughs> Bu arada arkadaşlar evet, telefondan oynuyorum gördüğünüz gibi. Ama dıt. Evet arkadaşlar açılışım var. Bir de YouTube açılışı. Oha! Çok iyi bir tane drift attım. Woo!
Duction. Bu kadar kolaydı. Geri dönmek. Woo! Ya çarpma artık. Oha arkadaşlar, gördünüz mü? Gördünüz mü? Woo! <laughs> Uy, çok iyi lan. Bir de Drift Tokyo atıyor. Tokyo Drift atma lan. Bak deliğe düşeceksin. Sonra. Allah. Drift Tokyo'yu bırakır mısın? Evet uç. Daha iyi uçmak ya. Yemin ediyorum. Uçmak daha iyi. Woo! Çok iyi lan. Dırkşın. Çok iyi. Lan. Belki falso alışı birazcık kötüdür ama çok iyi drift. Woo! Woohoo! Arkadaşlar burada 50 kere drift atılır. Çok iyi. Arkadaşlar ben burada 50 saatimi geçiririm. Ne diyor oğlum? Türk mü diyor lan? Ne diyor oğlum? Hop. Uy. Çok iyi uçtum. Woo. Aa, kafam.
Lan. Adam olacaksın, anladın mı? Sen adam olacaksın. Hadi bakalım. Woohoo! Yes baby. Tam driftlik yerde atacağım driftini. Anne ne? Ya. Ya düğmeye basamıyorum ki. Woo! Enes Batur gaza. Şu an çoktan canım gitmişti. Bütün canlarım gitmişti. 50. Dünyaya girişim olacaktı. Woo! Woo! Çok iyi arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.